odaklan. Güzel. Ver gazını git şimdi. Evet. Hadi bakalım. İlk güne göre iyiyiz. Bu arada 3'e atalım şimdi. Gel, yoğun trafikteyiz. Sıkma. Gazı bırak. Bak bu araba gitsin. Ona izin ver. At 3'e. Fırlattık yukarı. Tak tak. Yarım kaldır gazı koy. Kalanı bırak. Vitese odaklanırken kesinlikle ne yapmıyoruz? Direksiyonu elimizi yukarı kaldırıp sıkı sıkı tutmuyoruz. Eğer sen orada vücut dili kullanırsan vitesi atarken direksiyon sağa sola oynatırsın.
Evet.
Dolayısıyla şeridinden kayarsın. Bu çok kötü bir alışkanlık olur senin için. Ona dikkat et. Direksiyonu sabit tutacaksın. Vitesini atacaksın. Oynaman gerekirse santim milim hamlelerle oynayabilirsin. O ayrı bir tutuş şekli olur. Yavaşlayalım şimdi. Devam et. Bu arada yukarı gideceğiz biz. Devam et. Yani köprünün içine girmeyeceğiz. Altından değil de yan yolundan devam edeceğiz. Battı çıktının gaz ver.
Erdemli istikametine düz.
Evet. Ne yazıyor orada? Sahil yolu Mersin Stadyumu yazıyor ya. O tarafa doğru gideceğiz.
Tamam.
Düz gitmeyeceğiz. Güzel. Kuzeye doğru çıkacağız. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Bu arada evet, gazdan ayağımızı kaldıralım. Girerken içeriye ne göreceğiz, ne çıkacak önümüze bilmediğimiz yerlerde ayağımızı gazdan kaldırmamız bizim faydamıza. Güzel. Bir tane araç çıkış yapmaya çalışıyor. Debriyaja basalım. Biz de 2'ye alalım bu arada. Devri düşürdük. Nasıldı 2? Boş, boş. Önce boş, debriyaja tam basalım. Boş, 2. Şimdi debriyaja tam basmazsam zaten istediğin kadar uğraş, vitesi geçiremezsin. Kaldır debriyajı. Kaldır debriyajı, gaz ver. Çünkü vitesi tutan dişlileri debriyaja basarak açıyoruz. Basmadan yaparsan dişleri kırarsın. Gazı bırak. Gazı bırak. Gazı bırak.
Gazda değil ayağım şu an.
Evet, şunu da bırak. Evet. Şimdi gaz ver. Ve çevir. Sıkıyorsun. Bak ben bile ellerimi koydum, kaldırmaya çalıştım. Sen kaldırmamakta ısrar ettin. Gördün mü? Avuçlarımızla biz direksiyon. Bak elime çeviriyorum ve bırakıyorum. Bak gördün mü? Hamlelerime dikkat et. Ben direksiyonu nerede bırakırsam o yönde direksiyon kendini düz konuma getiriyor zaten. Bunun için kasıntı yapman aslında hiç de gerek yok. Kendini zorluyorsun. Eve gittiğin zaman ilk günün ağrısıyla omuzların ağrıyacak.
Şimdi hocam <laughs> siz hani profesyonelsiniz ya, ben siz tek elle yapınca
Kasacaksın, değil mi? Yok. İlk gün nasıl başlarsan öyle gider. Nasıl başlarsan öyle gider. Bunun profesyonellikle bir alakası yok. Öylesi var ki geliyor, şunu pamuk gibi tutuyor. Bu kişiden kişiye değişir. Debriyaja bas. Bak mesela şimdi sen debriyaja bastın, bunu sıkıyorsun. Bundan kuvvet alıyorsun. Tam tersini yapacaksın. Onu sıkmadan ayaklara odaklanacaksın. Bir. İkincisi 3 attın şu anda. Değil mi? Acele ettin. Mesela dur, sonra bire at.
Tamam.
Durmadan yapmayalım, değil mi?
Tamam.
Evet. Şimdi biraz meyilli yukarı doğru rampası var. Hafif debriyajı gevşetelim. Biraz kaldır. Tamam. O çok olur. Hayır. Çok olur o. Tamam. Bunu burada tutulur. Freni bırakıp gaz vereceksin. Sadece yapman gereken gazla debriyajı kavga ettirmek. İkisinden de araç hareket edene kadar vazgeçmemek. Yani ne debriyajdan ne gazdan. Tabii gazdan vazgeçme derken burada gazı illaki çok bas, bağırt, 3000'e vurdur demiyorum. 2000 devreye gazı getirir gibi gazla debriyajı kavgalayacaksın.
Evet. İzni hemen hemen verdiği yerlerde, yakın bir yerde. Sadece pes etme. Araç geri kayarsa bile bunu paniklemeden debriyajı hafif hafif kaldırarak çöz. Bas gaza şimdi. Gaz sesiyle debriyajı bırakma. Bırakma. Bıraktığın anda stop eder. Evet. Çek gazı, bas debriyaja, at ikiye. Yarım kaldır, gazı koy. Kalanı yavaş. Yukarı doğru devam ediyoruz. Şimdi devri buldu. Ne istiyor araba senden? Bir şey istiyor.
40'ı geçerse şu.
Evet, biraz daha basalım. Rampa olduğu için birazcık daha 40'ı geçsin. Şimdi çek gazı, bas debriyaja, sıkmadan çekiyorsun makine. At 3'e yukarı. Yarım kaldır, gazı koy, kalanı bırak. Bana doğru. Evet, ne yapacakmışız? Vitese odaklanırken direksiyonu sol elimizle sıkmayacakmışız. Sıktığımız zaman ne olur? Vücut dili kullanırız. Direksiyon sola doğru kayma yapar. Anladın mı? Şimdi bir elini buraya koy. Diğer elin orada kalsın. Evet, yavaşça. Gazdan ayağını kaldır. Şimdi sağlı sollu bir kontrol yap bakalım. Var mı sıkıntı? Yok. Ver gazı git. Böyle durumlarda evet. Devam et. Güzel. Yukarı doğru devam ediyoruz. Gaza devam. Aferin. Rahatladın mı biraz?
Yine de çok heyecanlıyım.
Ya o geçer. O ilk günün heyecanı.
İnşallah.
Bir de trafiğe attım seni. Onun korkusunu at diye. Hafif hafif sola doğru. Yavaş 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 yavaş.
Ben vitesten elimi kaldırsam olur mu?
Hayır. Bir tek elle deneyelim. Bana doğru biraz getir. Evet, ne diyor? Üç gidişli yolu gösteriyor zaten sana. Bak şimdi sola dönenler sola, direkt gidenler ortada, sağa dönenlere zaten ışık yanıp sönüyor. Kontrollü gidiş yapabilirler.
Biz
Debriyaja basalım. Ortada kalacağız. Frenleyelim. Eze eze freni. Eze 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 eze. Biraz bırak freni. Bırak yürüsün. Evet.
motor var ya hocam.
Şimdi motora yakın. Burada dur. Evet.
Şimdi ben bunu
Önündeki aracın lastiklerini görüyor olmak yeterli. Şimdi 3'teyiz. Ne yapacağız? 1'i alacağız.
biri atacağım, boşa alacağım.
Önce boş, sonra bacak, sonra diz.
Sonra bu, sonra değil.
Evet, bu birinci vites. Debriyajı biraz kaldırabilirsin, çok hafif. Kaldır, kaldır, kaldır. Evet, çok değil, titremesin. Şimdi ne yaptık? Süpürgelikten duvara getirdik. Gazla debriyajı kavga ettirerek aracı kaldıracağız. Çünkü senin aracın benzinli, benzinli araçlar gaz vermeden kalkmazlar. Gazın sesiyle güçtür. O sesi verip debriyajla oynayacaksın. Yani kısacası terazileyeceksin.
Evet, rahat mıyız?
İnşallah. Olmaya çalışıyorum.
Evet, sıra sana gelecek hemşire hanım. Gaz ver. Bas gaza şimdi. Evet, birazdan da hemşire hanım alacağım. Otomatik değil mi seninki?
Evet, otomatik.
Tamam. Gaz ver. Bana doğru gel.
Şimdi
Bana doğru gel. Şimdi sıkmadan direksiyona, sıkmadan. Çek gazı, bas debriyajı, at ikiye bakalım.
debriyaja basıp ikiye.
Kaldır debriyajı, gaz ver. Bak daha güzel oldu, gördün mü? Demek ki elimi yukarı kaldır. Şuna dikkat et. Çıkışı normalde kontrollü yol hakkını bize vermesi gerekiyordu. Fakat hiç bakmadı bile. Değil mi? Ama biz dikkat edeceğiz mecburen. Herkes kural biliyor diye bir şey yok. Evet, güzel. Şimdi devri bulsun, 3'e atalım. Çek gazı, bas debriyaja, fırlat yukarı. Tak tak. Yarım kaldır gazı ver. Kalanı yavaş bırak. Orta bizim. Güzel. Çok yüklenmek yok. Sıkmak yok. Kasmak yok. Rahat ve relax. Evet, devam edelim. Düz devam. İnce bir gazla düz devam. Ver gazını, rahat ol. Güzel. İki şerit arasında kendini konuşlandır. Önden baktığın zaman çizgiler sana dar gelir. Bu da seni korkutur ama aslında aslında öyle geliyor da yan aynalara baktığın zaman çizgilerle arandaki mesafeyi çok rahat algılayabiliyorsun.
Evet, ondan korkuyorum zaten. Çarpacak mıyım diye.
Güzel. Bana doğru da gel. Evet, çok ince ince bir detayla. Ver gazı, çık şimdi. Bas gaza, devam et. Ver gazını, ver gazını, rahat ol. Evet. Biraz orta. Evet. Gaza devam. Bana doğru gel. Çok gitme. Bak burada mesafe daha fazla var. Aynadan baktığın zaman bunu görebiliyorsun. İki çizgi arasına eşit yerleş ama asla çizgilere bakarak gitme. Soldaki çizgi senin camının köşesinde olmalı. Yani sen böyle durumda çizginin içinde kalıyorsun. Gördün mü? Heh. Aferin. Düz devam edeceğiz. Şimdi birazdan çift yönlü bir yola gireceğiz. Yani yolun sağı benim, solu karşıdan gelen aracın olacak. Çift yönlü yol dediğimiz yol, sokak araları gibi. Gazdan ayağımı kaldıracağım. Elimden geldiği kadar burada çok hızlı gitmemeye çalışalım. Çünkü sokak aralarında her an bir tehlike çıkabilir. Devir düşüyor. Şimdi 3'e nasıl, 3'ten 2'ye nasıl göstermiştim? Bas debriyaja. Hemen. Boş.
Boşa al, yana, arkaya.
Bacağına yatır kalçanı. Evet, kaldır debriyajı, bas gaza şimdi. Bana doğru gel bu arada. Evet. Bunların yerini ezberleyin. Evde bacağınızın arasına kalemi koyup bir kalem yardımıyla vites küçültme ve yükseltme yapabilirsiniz. Biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Bacağınızın arasına bir kalem koyacaksınız. Bacak diz 1, kalça 2, fırlat 3, 3, 2, 2, 1 şeklinde çalışmalar yapabilirsiniz kendi elinizle.
Evet, devam edelim. Güzel. İnce ince gazı bırak şimdi, bak buna. Gördün mü? Bas gaza git.
Geç abi geç.
Evet. Böyle durumda hemen ayağını gazdan kaldır ve önce frene götür. Tehlike anında fren artı debriyaj kullanabilirsin. Şimdi tekrar gazdan ayağını kaldır. O ne yapıyor? Evet. Tekrar gazı ver git. Gelen araçlara doğru odaklanma. Sen sana ayrılan yolun genişliğinden faydalan. Kendini çok kaçırma. Sen o arabayı görüp sağa kaçtıkça araba senin yerinin geniş olduğunu sanıp sanıp daha daha açılmaya başlar. Dolayısıyla ona şunu diyeceksin. Sana bu kadar mesafe veriyorum. Sen de kendi gardını al. Ben kendi gardımı aldım diyorsun. Anladın mı? Evet, devam et. Eller karşılıklı. Güzel. Devam. Bravo. Biraz daha. Biraz daha bana doğru geliyorsun. Aferin sana. Evet. Şimdi ileriden sola dönüş yapacağız. Ne yapacağız? Önceliğimiz sola sinyalimizi bir vereceğiz. Sinyali verdik değil mi? Şimdi zaten vitesimiz küçük, hızımız da ufak. Ama daha da düşüreceğiz hızımızı. Sadece şuna dikkat et. Karşıdan gelen araç var ya.
Evet.
Yol hakkı onun. Devam et. İleriden döneceğiz. Şu tabelanın oradan dönüş yapacağız. Dönerken dikkat etmemiz gereken tek şey, yukarıdan gelen araç varsa yol hakkını ona vermek. Gazı bırak. Şimdi dönerken sol elim başlıyor çevirmeye. Arkamı da kontrol ettim. Genişten yine yolun sağını alıyorum. Önüne odaklan. Gaz ver. Ve gazı verirken direksiyonu bırak. Hop, kendini düzelt. Evet. Şöyle devam edeceksin. Güzel. Şimdi yapmanı istediğim şey burada yavaşla. Sola sinyal ver. Karşıdan karşıya geçip döneceğiz. L dönüş diyoruz biz buna. Karşıya gideceğiz. Gazı kes, bas debriyaja. Frenle. Frenle, frenle, frenle. Aracı biraz burnunu çıkar. Yolu görecek şekilde durdur. Durdur. Duralım. Bire al. Al birinci vitese. Şimdi sola bak. Evet. Gelen var mı? Bir dolmuş geliyor. Onun geçmesini bekle. Şimdi gazla debriyajı kavga ettir. Hadi bakalım. Biraz seri ol ama. Basalım gaza, bırakma debriyajı. Güzel. Hiç bırakma debriyajı. Şimdi var mı gelen? Var, uzak. Döneriz. Çevir. Çevir. İçeriden içeriden değil. Fazla çevirmek de değil. Bırak direksiyonu. Bu çevirmeleri göstereceğim. Çok çevirmek doğru döndürürsün anlamına gelmiyor. At ikiye. Çevirirken yarım turluk çevirme bize yeter. Yani yarım tur şunun şuraya bakması. Dönderdikçe dönderdikçe döndürürsen arabayı sola götürürsün. Fazla çevirmeye gerek yok. Şimdi geldik. Yavaşla. Evet, sağ sinyalimizi verelim. Buradan sağa döneceğiz. Gazdan ayağımızı bir kaldıralım.
Ya da kapat sinyalini, direkt gidelim. Aşağıda mı mola verelim Ezgi?
Hiç fark etmez hocam.
Tamam.
Aşağıda verelim.
Aşağıda verelim. Sonra veririz burada. Gaz verelim şimdi. İnce ince. Çok hafif.
Açmış mı Mehmet abi?
O da açık. Bana doğru gel. Çok hafif parmakla sola doğru veriyorum. Sol elinle aşağı doğru veriyorsun. Bununla değil. Doğru olan sol. Şimdi sağla bana getir. Doğru olan bu şimdi. Sağ sağ eli, sola sol eli kullanırsan işin daha kolay olur.
Sol. Sol sağ.
Evet. Sağ sağ, sola sol. Şimdi devre yükselttik. Gazı bas, debriyaja hadi sıkmadan direksiyon at üçe.
Üçe mi atayım?
Evet, yukarı. Tak tak. Yarım kaldır, gazı ver, kalanı bırak. Güzel. Şimdi gazdan ayağını kaldır. Çünkü niye? Kırmızı yandı.
Evet.
Önce frenle kontrol et.
Değil mi?
Frenle hızını küçült, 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 küçült. Debriyaja da bas aynı anda. Hem debriyaj hem fren.
Biraz gitsin.
Sadece biraz daha gitmesi gerekiyor. Bu arada boşaltabilirsin. Bırak freni, yürüsün araba. Bırak yürüsün. Gel. Evet.
Frenliyorum.
Biraz daha ve burada duralım.
Şu beyaz çizgiyi görmeyene kadar da değil mi?
Evet. Şöyle bu kadar.
Şimdi 1'e atıyorum.
Şimdi birinci vitese attık ve bekleyelim. Aslında doğru olan boşta beklemendir. Belli bir zaman sonra zaten onu yapacaksın da.
Tamam.
Uzun ışıklarda biz balataların ömrünü şey yapmayalım diye.
Sarı yanıyor. Devam. Frenle kaldı.
Evet, devam edelim. Gaz sesiyle debriyajı kavga ettir. Bırakma debriyajı da vazgeçme. Çok güzel. Çok hafif balık bana gel. At ikiye. Sıkmadan. Kaldır balık. Direkt. Şimdi çok hafif. Sağa doğru hafif. Gaza yüklenmeden. At üçe şimdi. Bas debriyajı. Tak yukarı. Kaldır debriyajı. Ver gazı, gidelim. Bravo. Yüklenmiyoruz. Evet, virajlarda gazı kısabilirsin mesela. Burası viraj. Fren kontrollü olabilirsin. Tabii fren kontrolünü yaparken debriyaja basmamak şartıyla. Biz debriyaja tehlike alanında basıyoruz ya da vites yükseltmek, düşürmek için basıyoruz ama ara ara frenlememiz gerektiği durumlarda debriyaj kullanmıyoruz.
Sarı yanıyor.
Sağ sinyalimizi verelim. Gazdan ayağımızı kaldıralım. Şimdi fren koy. Önce frenle. Saniyeye odaklan. Bas debriyajı 2'ye al. At 2'ye. Evet, daha çok var çünkü 2 ile döneceğiz. Kaldır debriyajının yarısını. Sağ elini al, frende olsun ayağın. Ayağın debriyajda yarım frende, gazda asla. Gazda değil, frende. Heh, bırak freni, frene de basarak değil. Bir frene bir gaza gidecek şekilde yarım debriyaj üzerinden direksiyonu şimdi burada bırak ve sağ sinyali ver. Şu aracın arkasına mola veriyorum. Gazı bırak, bas debriyaja. Hatta önde yer var, git öne. Şimdi bak bana bu avucunu verir misin? Şu avucunu.
Şu, solu mu?
Avucunu. Ha, aç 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 aç.
Açtım.
Bak gördün mü? Hop. Avucunu aç. Hop. İşte bu. Frene koy ve dur. İşte bu da seri bir şekilde tek elle manevra. Bekle. Şimdi önce aracı boşa al. Boşaldığın zaman debriyajdan ayağını kaldırabilirsin. El frenini kaldır. Basmadan düğmeye.
Ha, basmadan mı hocam?
Basmadan. Ha.
Pardon, özür dilerim.
Şimdi ayağını frenden kaldırabilirsin. Şimdi aracı kapat. Şuradan. Start stop.
Start'tan kapatıyorum.
Evet. Bitti. Anahtarını çek.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakalım.